Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar Minecraft Survival ikinci sezonundayız. Arkadaşlar suda canlandık Melis'le ben de, değil mi?
Evet.
Melis dur, seni görüyorum. İsmini görüyorum. Ama şu an ben ağaç kırıyorum. Seni bulmak.
Aa, ben de seni görüyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ağaç kır sen de öyle, öyle dikilme.
Sen neden
Öyle dikilme lan, ağaç kır.
kırıyoruz ya?
Ya bu arada arkadaşlar eğer ikimiz de ölürsek seri biter ama ikimiz de ölürsek değil mi Melis?
Orayı ben kıracaktım. Buradaki şeyleri hepsini sen kırdın mı? Aa, orada bir tane daha ağaç var. Ben elimle kırıyorum.
Ben de elimle kırıyorum. Aa, tamam. Dur Melis. Odun yapıyorum odun. 32 tane odun yaptım.
Ben kıracağım bu ağacı. Bu ağaç benim.
Melis. Dur ben sana crafting table vereyim. Al çalışma masası. Aldın mı?
Aldım.
Ben kendime böyle bir tane balta falan filan yapacağım. Bir balta, bir kılıç, bir kazma, bir kürek. Bir yağlı kapı yaptım yanlışlıkla lan. Neyse bu üç bana yeter zaten diye düşünüyorum. Ama ne olur olmaz diye bir kürek de yapacağım. Hatta tarla yapmayı düşündüğüm için bir de çapa yapacağım. Tamamdır. Aslında ikimiz de aynı crafting table'dan kullanabilirdik ama neyse. Sana gel lan o. Ver lan crafting table'ı.
Bekle vereceğim.
Ver lan crafting table'ı.
İlk şunları bir ayarlayacağım.
Tokatı yapıştır.
Şuraya bir tabloya git.
Lan ver lan. Ver lan.
Ya veriyorum veriyorum.
Vermiyor, hep sana geliyor. Yine sana geldi, ver lan. Nereye attın lan? Ha. Ha şimdi aldım. <laughs> Oha, orası yaratık kaynıyor baksana. Yalnız buralarda bir şey var resmen, buraya dalıyorum. Bak çünkü bak, bu ahtapotlardan ben bunları öldürsem içinden ne çıkar? Hiçbir şey çıkmadı. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kurtarın lan beni. Bu arada arkadaşlar TP falan yasak. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Evet, çıktım çıktım.
Demir buldum lan orada. Melis. Melis bak taş kırmaya başlıyor, haberin olsun, tamam mı? Tamam mı? Ya bu fidanı da şöyle dikeyim, fidan işimize yaramayacak şu anlık. Tamam mı? Ben şey kırıyorum, taş. Tamam mı?
Tamam.
11 tane taş kırmam lazım.
Abi topları topları biz de kırarsak gelir mi?
Ne? Geliyor. 11 tane taş kırmam lazım. 9 tane kırmışım. Sonra 2 tane daha kırmam lazım. <coughs> 11 oldu. Aynen. Crafting table'ımı koydum. Şimdik. Bir kazma. Bir de fırın yaptım. Bu kazma şöyle dursun. Ben bu kazma yani şöyle dursun. Tamam. Melis.
Hı.
Şu an ben bayağı geliştim. Sen neredesin? Ağaç mı kırıyor?
Evet.
Taş kırmaya başlamış. Neredeydi o demir? Ben o demiri alacağım da. O demirin yeri nerede? Ha şurada. Bunlar bana geliyorlar. Lan Creeper bana geliyor. Hemen kırıp kaçmam lazım. Kırdım da daha çok var. Aldım mı kadar varmış?
Ben buraya saklıyorum.
Ya bu Creeper bana geliyor. Ya ben sen ne işe yarıyorsun ya?
Ben burada saklıyorum creeper'ı.
E sen o zaman da ne işe yarıyor yani? Ne işe yarıyor? Bıçak. Sen ne işe yarıyorsun? Ama Creeper yenmek bu kadar kolay yani. Bitti. He?
O zaman kırıyorum.
Örümcek de mi geliyor? Hay gelin lan sülaleniz gelin. Şu Enderman bana bakmasın da ya. Enderman gözüne bakmayalım. Hayda Enderman'ım. Bakmadım. Bakmadım. Allah belanı versin bakmadım. Tamam. Bak ben bunları öldüreceğim hep böyle. Biraz sabah ha. Bunlar hani sabahleyin saldırmıyordu?
O mavi değil.
Hayır örümceği değil. Oha bir creeper daha geliyor. Ya sen yardım eder ve sen de ya.
Ne oluyor ya?
Kendini oraya kapatmış sana artık nasıl saldırıyor? Yani kendini neden oraya kapatıyor? İnsan bir yardım eder. Ben bir ne attım ya. Neyse bu örümcekler çıkar bir alır. Ben şuradayım. Aldım aldım aldım.
Hı ki.
Burada Allah. Bunlar hep çıkmadı galiba. Ya buradan şimdi çıkamıyorsun değil mi? Bitti bitti hadi çık.
Ve onlar benim adım.
Aldı zaten hepsi. Kırıcı hepsi sana geldi.
Ne?
Şu Enderman tehlike.
Neden?
Enderman çünkü burada uzaklaşalım. Burada uzaklaşalım. Burada uzaklaşalım. Ben şurada koyunu kesip burada uzaklaşacağım.
Ahmet sen de seriden çık o zaman. Yaratık öldürmeyeceksen seriden çık yani sen de. Yaratıklardan korkuyorsun.
Hı.
E işte o kötü. Brawl Stars'ta aynısını yapıyorsun. Sen yaratık da öldürmen lazım. Sorun o işte. Sen yaratık öldüremiyorsun. O yüzden ben Minecraft ya da Brawl Stars videolarımı seni çok almıyorum. Her şey burada. Oy burası uçurummuş, düşecekti. Her şeyi burada açıkladım sonunda ya.
Hadi.
Ay koy şurada. Koy. Koy. Acele koy. Allahu Ekber. Nereye düştüyse aldım onları, aldım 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 aldım. Eti de aldım aldım aldım. Eti de aldım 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 aldım. Eti aldım ben. Tamam. Ve kır.
Beni bekle.
İşte geliyor özel creeper uçak. İşte geliyor özel creeper. İşte geliyor özel creeper. Ulan patlamıyor da şerefsiz. İşte geliyor özel, öldürdüm. Şöyle bir köylü zombimiz de geliyor. İşte geliyor köylü zombimiz. Şu an nerede olduğunu hiç görmüyorum. <gasps> Ulan bunlar nerede çıkıyor ya? Burada köy mü var acaba? Olabilir mi?
Öyle.
Öyle mi abi? Ulan görmüyorum da ölmüş. En azından öldürdüm. Şimdi orada Creeper da bana gelse koşa koşa. İşte geliyor poh. Ulan hiç kimse de beni... Ama bu Creeper'ların işi yani çok zor. Çok zor ya. Kendi hayatlarını tehlikeye atıyor gerizekalılar. İşte ki bu örümcek bana saldırmıyor. Bravo örümcek ya. İlk kez bana saldırmayan örümcek görmüş olabilirim. Ben neredesin? Elle taş kırmaya mı çalışıyorsun?
Aa.
Çünkü elle taş gelmez. Bunu biliyorsun değil mi?
Merdiven yapıyorum.
Melis senin tahtan yok mu?
Yok.
Var. Kazma yapabilirsin. Neden elle yapmıyorsun gerizekalı? Yani özür dilerim. Gece oluyor bu arada.
Abi çubuk lazım. Abi ben
Çubuk yap.
nasıl?
Ulan keşke ben seni şu an diyorum ki bu seni yağmayaydım. Harbiden. Ne oluyor lan?
Kim etti lan bu <gasps>
Bak senin yüzünden ben öleceğim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Şu an benim kaçmam lazım. Sağ ateş eden, ateş eden yok lan. Şu an benim kaçmam lazım dediğim gibi. Evet. Öldüren olmaz. Gerçekten. Ve sen neredesin acaba? Adın gözüktü. Adına geleceğim. Ölüyorsun galiba.
Yavrum.
Ulan şu gereksiz eşyalar neden bende ya? Kapı dursun da ya. Toprak ne alaka? Tamam ben acıkmışım.
Abi sen neredesin?
Ben neredeyim sorma.
İsmini
Şöyle fırınımı koydum.
Ama iki tane örümcek var.
Tahtamı koydum. Yapıyorum. Onlar sabahleyin saldırmıyor merak etme.
Galiba diyorsun ama.
Galiba demiyorum, merak etme dedim. Hani şu orası karanlık ya, o yüzden saldırdılar. Ha, şu an sen de oraya, bravo, hemen oraya çık. Tamam, o tarafa gelemezler. Şöyle bitti mi? Bitmiş, tamam. Yiyelim etimizi, ben çok acıkmışım.
Ben kaçıyorum.
Mes çık seriden.
Neden?
Yaratık bile öldüremiyorsun. Çık seriden.
Hayır.
Çık.
Hayır.
O zaman düzgünce oyna. Aha, zırhı geldi. Zırhı geldi. Atı zırhı oldu. Zırhı geldi lan zombi. Ha bak böyle zombi öldüyse sen de böyle zırh gelir.
Abla benim yanıma gel.
Tamam. Böyle burası geldi çok özür dilerim.
Ya. Neden vuruyorsun ya?
Videolarda komik bir yer olur ya, ben de böyle komik bir yer yapasım geldi. Evet, harita nereye? Çünkü harita yok. Ne oluyor?
Ben zıplayamadım.
Sen? Ulan her yer orman mı ya? Ulan ormanlık alan da şey.
Karnım acıktı benim.
Benim de acıktı da benim acıkmadı. Aha koyun. İşte geliyor özel tarikat seni öldürmeye özel tarikat geliyor. Öldürdüm. Öldü mü? Ha, senin karnın acıkmış değil mi? İkimize de ısıtabilirim, ısıtayım mı?
Evet, evet, evet.
Bu kazmayı yakacağım. Bu kazmalar hiçbir işime yaramıyordu.
Ben yeni
Hatta ben neden kapıyı şey yapıyorum. Tamam, iki tane etimiz pişiyor.
Bu benim. Diğeri senin. Diğeri sen alırsın. Acıkınca yiyeceğim.
Bir tane ısır. Bir tane, Bir tane ısırmadım.
Lan kapı sana geldi. Ver kapımı.
Ya neden öyle diyorsun? Nereden vereceğim? Bak bak. Bak abi bak. Bak bir tane yiyeceğim. Bir tane yedim.
Yemedim bak. Bak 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 azalmadı.
Evet.
Azalmıyor bu arada.
Evet.
Ye, tamamını yemen lazım. Yesene.
Hayır.
Arkadaşlar karnıma aha tavuk. Aga yemek yiyeceğiz sadece tavukçuk. Gıt gıt gıdak yumurta yapacak inanmazsak gel bak. Ay pardon. Tavuğa vurarken önüme geldin. Aa. Etleri aldı. Tamam gel ısıt gel gel. Şşş Melis eti ısıtmayacağım mı?
Ne var? Şimdi karnım aç değil.
Ne ısıtmayacağım? Tamam.
Yerim. Ötüyle bir şey yapamıyorum. Olsun.
Ulan bu zombi bana gelecekti zaten. O yüzden öldüreyim gitsin ya. Az. Ne oluyor? 3'e karşılık 2. Ay 3'e karşılık 1. Melis de yardım etmiyor. Yardım etmeyen bir yardımcım var ya. Şuradan. Ya hadi bıçak. Aldım. Aga ya dur. Hiç almak istemedim bir şey aldım attım o zaman. Tamam. İki tane yayım var. Aa!
Ha.
Aa bir şey yapabiliyorum. Çok istediğim bir şey yapabiliyorum. Tek çubuk lazım. Koş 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 odun kazmamız.
Bende çubuk var.
Verir misin?
Nerede?
Tamam. Çok yaşa. Çok yaşa. Tamam. Şimdi ben şey lazım sadece. Karnım da acıktı. Yemek yiyeyim. Şimdi ben şey lazım hemen. Aynen. Tamam. Melis var. Bak ne yaptım adam. Allah cadı. Cadı var lan. Bana sana etmiyor bana ediyor. Öldürdüm cadıyı. Ölme. Ölme. Yemek ye geçer. Ölmedin. Karnım mı tok?
Abi eşyalarımı al bana ver. Eşyalarımı al bana ver.
Tamam dur dur şu an ben... Bu arada seni zombi öldürmüş. Zombi tarafından öldürüldü diyor. Arkadaşlar bu arada gide gide zırhımızı tamamlıyorum ben yani. Alıyorum. Bütün eşyalarını alayım mı?
Vermedi değil mi?
Almadı. Evet. Sen, bak be, senden buldum eşyalar. Şu. Bu. Bu. Kazma. Sonra başka neredeydi? Şurada bir yerde vardı. Tavuğun. Tavuğunu buldum. Tahtanı buldum. Odunlarını buldum. Bir de aha bunu buldum. Senden bunları buldum. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Creeper patladı mı?
Bunlar gitmemiş.
Hı? TP al bana. Arkadaşlar şu an TP mecburen atacak. Çünkü beni bulması çok zor. Creeper patlamış yanımda, öleceğim sandım ya. Senin eşyalarını buraya hazırladım, vereceğim hadi. Ha, tamam. Dur. Bunu buldum. Bunu buldum. Bunu buldum. Bunu buldum. Bunu buldum. Bunu buldum.
Abi benim çubuğum vardı.
Çubuk. Ha bir de bu vardı. Ya benim şu an çok karnım aç biliyor musun? Ya elimde tel kapım var, onu da böyle kullanacağım. <laughs>
Abi sana bir tane yemek vereyim mi?
Ver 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 ver.
Bakayım senin var mı?
Yok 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 yok.
Bakayım. Yokmuş. Al gitsin. Dur, şunu vereyim. Neyse bir tanesini vereyim. Al bakalım.
Çiğ et var, ne zaman pişiririm bunu?
Çiğ et verdim.
Ben bunu pişiririm. Mecburen. Aa o kapıyı verir misin? O kapıyı verir misin? O kapıyı da yakacağım ben.
Al.
Dur yakayım.
Eline kırıyorsun ama.
Aç. Pardon. Aç. Bücürük. İki tane tavuğum oldu. Bu kapı iki tane tavuğa yetecek mi? Yetmeyecek. Bir tanesine yetecek.
<laughs> Ben hayvan bulmaya gidiyorum. Hayvan avlamaya giderim bize de giderim sepete.
Aga kaldı böyle. Bir şey daha yapmam lazım. Kazmam. Kazmam. Olamaz kazmam. Kazmamı da yaptım. Kesin.
Sen geliyor.
Yanan zombi. Senin am...
Ben alıyorum bu anda. Yani.
Ulan yarım saatte şuradaki bakırları alacağım. Oha. İşte geliyor. Özel tarikat. Öldürürüm lan seni. Sen... Aha küreği geldi. Küreği geldi. Yağmurlu günü görmeden.
Aa.
La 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 la.
O zaman ben bu kuruyu atıyorum artık. Ya da şöyle yanımda dursun. Belki isterim. Ama bak sen de zombi öldür ya, buna diyorum. Zırhlı ya da elinde bir şeyle olan zombileri öldür. Çok güzel şeyler verebiliyorlar. Bak ben mesela kürek verdiler. İşte geliyor. Mesela gece oluyor zaten ya.
Tabii tavuğum nerede benim?
Yalnız bizim bir tane ev yapmamız lazım da işte.
Abi bir tavuğum nerede benim?
Video durdurmadım daha, ne yapıyorsun?
Ben şimdi Roblox'a gireceğim.
Arkadaşlar seri iptal, bu belli yüzünden ben size bir daha videolarımı almayacağım. Bunu siz de bilin. Arkadaşlar bir tane seri yapacağız dedik. Seriyi bu mahvetti. Seri iptal yani arkadaşlar.
No.
Ama video bitmeden videoyu kapattım Melis. Ay video bitmeden bir seriyi kapattım.
Benim suçum ne? Benim suçum ne?
Arkadaşlar seri iptal.
Benim suçum ne?
Sen kapattın çünkü.
Ben kapatmadım. Sen kapattın.
Ya biz arkadaşlar Minecraft Survival iptal. Mevzuna bir tane Melis videolarımı almayacağım zaten.
Ya alacaksın, babam söyler.
Tamam alacağım ama sadece Roblox videolarını alacağım arkadaşlar.
Abi bırakıyorum bak.
Bırakalım değil o.
Ha.
Görüşürüz. Yani başlıkta Melis oyunu mahvetti yazacağım.